Benim de affetmediğim, gönlümü kırmış ya da kazık atmış, hayatımda gönlümü acıtmış insanlar var tabii. Keşke affedebilsem. Keşke hakikaten.
Bunlardan bir tanesi Soner Yalçın mı?
Gayet tabii yani Soner Efendi çünkü yani Soner Efendi çünkü yani beyi koyamayacağım başına.
Soner Efendi.
Soner Efendi çünkü belki bir yazar olabilir, onu çok tutan sevenler olabilir ama ben bir yazarın yazarken çok dikkat etmesi gerektiğini zannediyorum.
Şimdi niye bunu sordum?
Yani
İzleyicilere bir açıklama yapmak istiyorum.
yazar olmanız demek sizin başka insanları bir de cahilce, bilgisizce. Çünkü mesela benim ailemden bahsettiği kısımda.
Dur, oraya girmeden önce bir şey söyleyeceğim. Şimdi sosyal medyada en son senin tweetlerini görünce ben sana tepki verdim. Oradan zaten bu mevzu çıktı. Yeni tahliye olmuştu Soner Yalçın. Ve sen de hakikaten kırgınlıklarını ve hani affedemediğin noktaları paylaşırken ben de dedim ki hani doğru mu bu kadar bunu yapmak? Ki bunu konuşuruz şimdi.
Şimdi ben yani doğru mu derken şunu var yani mesela Soner Efendi'nin içeri girmiş çıkmış olması beni üzmedi de.
Doğru mu? Çünkü
Çıkması da sevindirmedi.
işte buna doğru mu diye sordum ben mesela.
Hayır, doğru mu derken ben şu bakımdan bakıyorum.
Evet.
Yani evet yani eğer şunu konuşursak doğru değil. Yani suçu tespitlenmemiş insanların dünyadaki kanunlara göre tespitlenmeden bence tutuklu yargılanmaları çok büyük bir adaletsizlik. Yani bu isterse düşmanım olsun benim.
Zulüm, zulüm. Zulüm, evet.
Bu dünyadaki bence Türkiye'deki şu andaki en büyük yanlışlardan bir tanesi.
Evet.
Yani bir insanı tutuksuz yargılayabilirsin, bir insanı oturup konuşabilirsin. Onun suçu belli olduktan sonra tutuklu yargılayabilirsin. Ama ben bugünkü hükümetin hala çok güzel şeyler yaptıklarını da görüyorum.
Peki.
Yapmalarına rağmen yani ne bileyim yapıyorlar işte ne ekonomide millet çekse bile bir yerlere bir şeyleri getirmeye, bir yerlere bir adım atmaya bakıyorlar. Fakat bu konuda çok adil ve adaletin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani insan yani ama bir tek onda mesela öbürküler tabii Soner Yalçın'da suçu olmadan girmesi bir insan olarak, ben yazar olarak kabul etmiyorum da yani bir insan olarak içeri girip kalması adalet bakımından doğru değil.
Soner Yalçın girişi çıkışı beni ilgilendirmedi dedi. Üzülmedim.
Ama çıktığında da çok sevinmedim. Yani çünkü benim gönlümü o kadar kırmış birisi ki, çünkü hayatında bir yazarsan ve birileri hakkında bir şey yazıyorsan, hele tarihi belge gibi yazıyorsan en azından telefon açıp sormak ihtiyacını duyarsın.
Efendi kitabından bahsediyoruz değil mi?
Sen benim babamı, evet Efendi kitabını bahsediyorum.
Evet.
Mesela benim babamı doktorken mühendis yazarsan, benim Hasan dedemi, Karaköy börekçisi Hasan dedemi sabataist yaparsan, adam Safranbolulu, Karakeçi aşiretinden Bektaşi bir adam.
Evet.
Sen tüm Bektaşilerin neredeyse sabataizmle alakası olduğunu söylersen, sen Leyla teyzemi, Leyla Gencer'in de Sabatay bir aileyle evlendiğini, babam Selanikli ki annemin düğününde tanışmışlar kocasıyla, babamın kuzeni, evlenmişler.
Evet.
Sen orada kalkıp Hasan Bey'in oğlu diye erkek kardeşini yazarsan, anneannem dört kız kardeşken bir tane yazarsan, bütün bunları yazarken de Sabataizm diye bir olayı hedef diye gösterip biz
Ha şimdi izleyenler şunu merak edecek. Peki yazmış. Ne olmuş Cemil İpekçi'nin hayatında?
yazdı ama ne oldu? Mesela anne tarafımın hiçbir alakası yokken, anne tarafım benim Safranbolu, Erzincan ve Bağdat.
Peki.
Hiç alakası yokken tabii ki buradan ismini söyleyemeyeceğim iki tane çok önemli makamdaki insan işini kaybetti, kızağa alındı.
İşini kaybetti.
Gayet tabii. Yani bırak onlar kızağa alındı bir, iki tane önemli insan.
Niye Sabetayist diye mi işini kaybetti?
Ya tabii Sabatay oturup da gördüğüm yerde yani benim için varlık değil. Çünkü böylesine bir şeye cüret etmiş bir insanın oturup da cehaletle yazılmış yazıların neyinin intikamını alabilirsiniz? Allah intikamını Allah'a havale ederim. Yani Allah'a havale ederim. Herkes de benim inancıma göre bu dünyada öder.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Açık Toplum Vakfı'nın bir kısa filmini seyrettim. Bugün de yazdım hatta. Başkasının hakkından bana ne diye başlıklı. Şimdi bazen seni tenzih ederek söylüyorum ama genelde yapıyoruz biz bunu. Kendi başımıza bir iş gelinceye kadar başkasının hakları pek umurumuzda olmuyor galiba.
Umursamıyorum. Ama yani ben yapı itibariyle umursamışımdır.
Evet. Evet.
Yani ben mesela hayatında yapı itibariyle gene tabii bana ucu dokunduğu için belki gaylerin haklarını, kadınların haklarını.
Ama işte sen mutlaka bir şekilde mağdur olduğun içindir.
Mağdur olduğum konuları yapmışımdır. Mağdur olmadığım konularda da tabii savunduğum var. Biraz evvel söylediğim gibi yani mesela adalet konusunda her sefer sosyal yardım olarak olsa da bir Yeşiller Partisi gibi partide faal çalışıp, çünkü politika aynı zamanda kendin için değil, yani dışarı
Peki hiç teklif gelmedi mi siyaset?
teklifi, belediye reisi teklifi geldi.
Belediye başkanlığı falan. Evet.
Geldi.
CHP mi?
Geldi. Ben hayır böyle bir şey kabul etmedim. Çünkü ben politikaya da girsem milletvekili falan olmak istemezdim. Yani politikada üye olurum.
Ay ama belediye başkanlığı önemli bir icracı.
Önemli bir iş ama bana göre değil.
Neresi için geldi?
Bana göre değil çünkü kurulmuş bir sistemleri var onların.
Neresi hangi?
Türkbükü'ydü Bodrum.
Bodrum.
Ve yani çok güldüm.
Neden?
Çok güldüm çünkü yani dedim ki yani ben sabahın 7'sinde kalkamam. Akşam çalışan, akşamı seviyorum.
Ha evet.
Sabah 8'de kalkacağım, gideceğim oraya. Bir de bir sürü insan sevmediğim protokol hiç sevmem. İşte bilmem kim gelmiş karşılamaya gideceksin, bilmem kim gelmiş o geldi. Tabii belediyede olsun işte o paralı insanları hani yemeğe çıkarırlar, yemeğe.
CHP'den geldi herhalde bu.
Yok, tam tersi.
Nerede? AK Parti'den geldi.
Evet.
Vay.
Muğla ilinden gel. CHP ile zaten yani bizim hiçbir ilişkimiz yok. Olamaz da. Yani böyle bir şey mümkün değil. Ben biliyorsunuz hep söylüyorum yani Türkiye'de.
AK Parti adına çok önemli bir adım aslında bu. Sana teklif getirmesi.
Yani AK Parti'nin şöyle bir şeyini gördüm.
Belediye başkanı Cemil İpekçi olsun istiyorlarsa yani bence çok önemli.
Evet, yani AK Parti'nin tabii Muğla ilinden geldi ve yani ciddi de gelmişti. Ve AK Parti'nin ben şunu görüyorum. Yani AK Parti doğru veya yanlış bir parti. Bir kenara koyun. Fakat ben herkese onu söylüyorum. Şimdi yargılarken beğenmiyorsanız ilk önce bir cumhuriyetin kurulduğu tarihten itibaren bakacaksınız. Yani bir defa bu tek başına gelmedi. %51 ile geldi.